Tövbe tövbe. Bakayım. Niye aydınlık? Aa, sabah olmuş. Yuppi, sabah olmuş. Ama dur bir saniye. Dur dur. Dur dur bir saniye. <gasps> Eee, bugün okul var. Aa, bugün okul var. Aa, bugün okul var. Annem beni gebertecek. Vaa, bugün okul var. Vaa, bugün okul var. Vaa, bugün okul var. Oh. Tövbe bismillah. Vaa. Git. Lan niye gelemiyorsun? Geliyorum. Aa, bugün okul var. Aa, bugün okul var. Aa, bugün okul var. Yuppi, yuppi. Ye, egi, oye, ı. Tamam, uyandım. Yuppi. Bir şey, biz niye bu kadar seviniyoruz? Ee, bilmem. Niçin gerçekten seviniyoruz biz? Ee, ne için seviniyoruz? Osurmak için elini alabilir miyiz? Oğlum bak yine sinirimi bozuyorsun. Tamam tamam. Niye? Video çekeceğim. Yuppi. Nerede? Çantam yok. Dur bir saniye. Bugün günlerden ne lan? Dur. Bir saniye, bugün günlerden. Hemen bakayım günüme. Dün cumaydı. Ay, benim beynim çalışmıyor. Bugün hafta sonu. Aa dur ama. Aa dur ama bugün cuma değil ki. İşte işte sen çalıştırmıyorsun. Ya bir sus sen ya. Şimdi.
<clears throat> Ay. Bir saniye. <clears throat> Neyse. Canım benim. Şimdi şunu bil. Bugün çarşamba. E yani. Yani çarşamba ise ben ne yapayım? Canım benim. Bugün yirmi üç Nisan. Anlamıyor musun? Vay, yirmi üç Nisan mıydı? Evet yani. Yuppi. Oldu mu şimdi? Çok. Bak. O şört. Bugün okul var, bugün okul var, bugün okul var. Bugün okul var, benim, benim yok. Bugün okul var, bugün okul var. Bugün okul var, bugün okul var, bugün... Bugün okul var, bugün okul var, bugün okul var, bugün okul var. Ee, şunu giy, şunu giy, şunu giy. Çiçekler kalkın. Çiçekler. Çiçekler kalkın çiçekler. Çiçekler. Abla. Efendim çocuğum. Efendim çocuğum. Abla bugün yirmi üç Nisan. İyi, yirmi üç Nisan mı? Bilmiyordum. Ama bir şey, bir şey. Kızım on sekiz, kızım on sekiz yaşında olsam. Bak on sekiz o seneye ben seneye ben ergenlikten çıkıyorum çocuğum. Şey geçiyorum. Ne geçiyorum ya bir de? Neye geçiyorum? Ergenlikten çıkıp ee, neydi o? He şeye geçiyorum ya. Gençliğe geçiyorum. Me. Tövbe bismillah. Hadi hadi. Bizimkileri uyandıralım. Çık çık pa pa. Anam. Giy şunu. Ya efendim. Sıkıldım. Gözüm neyse. Bir şey giyin İşte. Abi bir şey giymek olmaz lütfen. İşte ne giy diyorsun giyin be, not my business abi. Not my business. Şunu giyeceğim. Şapkasını. Wow! Abi ya hangisini açacağım? Şu. Bunu bırak. Şunu al. Tamam. Şimdi ben üstün üstlerine atlayın diyeceğim. Atlayacaksınız, tamam mı? Tamam. Tamam. Bir, iki, üç. Atla! Aa! Oğlum, oğlum kıçına bak. Oğlum şu pizzanın azıcık kıçıma bak. Çok ayıp. Ne şaka yapıyorum. Anne, anne, anne. Tamam, çok çok A S M R oldu bir saniye, çok A S M R. Ahem, ahem. Ee, baba, bir şey var. Bugün bir şey günü. Ne günü? Osuruk günü. Sonunda osurabileceğim mi? Sonunda istediğim kadar osurabileceğim mi? Hayır baba, bugün yirmi üç Nisan. Woo! Yuppi! Çok eğleneceğim. Siz eğlenmeyeceksiniz. Affedersin. Affed, affedersin, affedersin. Anlamadım. Ben eğleneceğim. Siz eğlenmeyeceksiniz. Ne? Wow. Tamam tamam. Siz eğleneceksiniz. Ha, hadi giyin ya. Hadi giyin. Aslında kardeşim de. Benim. Çık çık baba. Hadi giyin. Hı.
Baba anne. Hayır. Giy şunu. Aa, ben giydim. Bir saniye, her şey her şey çok karışık. Tamam, bir neredeyiz? Ya baba giy işte bir şey. Bir saniye. Tamam, şunu giy. Bak şimdi nasıl giy paketi paketi çok. Aa, dur. Tövbe bismillah, tövbe tövbe, o sesler ne? Nice, hadi girelim. Hadi girelim. Girelim. Woo! Ne? Nereye gitsek? Bilmiyorum. Aşağı ineyim, kahvaltı yapayım öyle şak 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 şak. Ya vermiyorsun lan, versene. Tamam tamam. Aga be. Woohoo! Allah aşkına biraz sessiz olur musun? Şu Şiki Life şeyimi okumaya çalışıyorum, dergime. Ben biraz daha kahvede olacağım. Sen şurada vardır belki. Var mı senin de yokmuş, tamam. Geldim. Ne oluyor ya? Lan? Bir şey ne oluyor ya? Lan ne oluyor? Öleceğiz. Oğlum bir kere doğru düzgün davranmayı başaramıyorsun ya. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Anladık ne tamamıymış. Nasıl böyle? Tamam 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 tamam. Tamam sakin sakin sakin. Konserimi bırak ya. Yippi.
Yeee, uçurtma. Ee, yani herkes gelmiş şu depremden. Tövbe tövbe tövbe. Ee, ne yapıyor? Ne yapıyor? Çıkış baba. Bu arada araya giriyorum. Araya giriyorum. Eğer burada mesaj görürseniz, yani mesaj falan görürseniz hiç takmayın. Çünkü şarja takılı olduğu için benim bir şeyim açık. Ondan sus. Evet, devam edebiliyorum. Çünkü üzgünüm. Bir tane dondurma. Ben bir kahve içeceğim. Aa, hi bestie. Tövbe bis. Christian, ne yapıyorsun? Ee, merhaba. Merhaba. Aa, çok eğleneceğiz. Wow. Ee, şey galiba adını unuttum ya. He şey ya, Charlotte orada birisiyle öpüşüyor. Ama şunu bil ki kız. Ne? Neden bahsediyorsun? Kız. Ya, çok saçma. Me. Babama takma. Herhalde depresyona girdi. Me. Gerçekten takma. Neyse, işarete bakayım. O ne ya? Şö Şöyle. Hu hu. Aa, merhaba kızlar. Ne? Daha demin sen ne yapıyordun? Ee, hiçbir şey. Kesinlikle hiçbir şey yapmıyordun. Kesin. Kanka sen daha demin bir kızla öpüştün. Bunu biliyorsun değil mi? Slay. Nasıl ya? Ya niye sürekli? Kızım bak. Delirme tam. Hey. Bak beni de delirteceksin.
Lütfen benim bir şey ya. Gel seninle bir balık tutalım biz. Gel bir balık. Hmm. Ben bize muzlu bir şeyler alıyorum. Tamam, okeyim. Ay dur, ilk önce parayı çekeyim. Nerede şu para şeyi? Hı, burada. Teşekkür ederim. Şöyle, şöyle buyurun. <laughs> Tövbe tövbe. Ne değişik insan. Merhaba. Merhaba. Güzel. Güzel. Ee, o iyi mi? <laughs> Ee, özür dilerim, biraz sarhoş. Neyse. Hmm, şöyle. Evet. E, ne isterdiniz? E, ben üç tane muzlu alacaktım. Çiğ. O. Aslında çikolata olur. Aslında çikolata olur. Tamam. Ee, alın. İşte ikincisi, onu ben tutayım. Bir de çikolata olur. Tamam. Teşekkür Teşekkürler. Bir daha beklemeyiz deyin. Neyse, alın görler. Ya kanka, siz depremdeyken ne yaptınız? Aynen, ne yaptın? İlk senle başlayalım. Çünkü sen daha demin birisiyle nefes nefese kalıp bir şeyler yapıyordun. Hadi. Ee, ben ben işte koltukta yatıyordum. Tamam. iPad'imi izliyordum. Stinkela'yı. Keşke Roblox açılsa. <laughs> Neyse, Roblox açılsa diyordum. Neyse. E, öyle dua ederken işte bir, bir an koltuk sallanmaya başladı. Sonra annem geldi. Yavrum ne oluyor diye. Ay, aslında annem anneme şöyle bir şey olmuş. Balkona sanki e, şey taş sıkışmış.
Sıkışmış da kırılmış gibi bir öyle bir şey olmuş. Sonra sallanmaya başlamış. Deprem olduğunu anladığı için uy hemen hemen gitmiş. Sonra sonra babam da uy- uyuyordu. Ee, o avize sandığını duyunca uyanmış. Ben de zaten anlattım. Sonra bir araya geldik ve çöp kapan yapmadık.